Arkadaşlar bu kitabı almak zorundasınız. Bu kitap olmadan dersten geçemezsiniz. Bir hafta sonra ben fark ettim Salih'in yemekhaneye gitmediğini. Tutup bunu kolundan yemekhaneye götürdüm. Yerini öğrettim. Bu efsane değilmiş arkadaşlar, gerçekmiş. Çünkü bizzat benim başıma geldi.
Do you think we can be better? Do you think we can be better?
Herkese merhaba arkadaşlar. Taze Mühendis'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün üniversite tavsiyeleri videosuyla karşınızdayım. Ben üniversiteye yeni başladığımda aklımda soru işaretleri vardı. Gördüğüm kadarıyla sizlerin de var çünkü Instagram'dan birçok soru sordunuz. Ben de bugün bu soruların hepsine teker teker cevap vereceğim. Üniversiteye yeni başlayanlar için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. İlgi gelirse izlerseniz bu videonun ikincisini de çekerim. Eğer öyle bir şey olursa soruları yine Instagram üzerinden alırım. Siz de beni Instagram'da takip ederek sorularınızı gönderebilirsiniz. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Cevaplamam gereken birçok soru var. Hadi gelin videoya başlayalım. Üniversitede hocalar dersi nasıl anlatıyor? Üniversitede çoğu hoca dersi slayttan işler. Sınıfa gelir, flaşını takar, slaytı açar, okuyup okuyup gider. Öğrenciler de dersten bir şey öğrenemez. Ne yazık ki ülkemizdeki akademisyenlerin birçoğu bu eğitim modelini tercih ediyor. Fakat bunların dışında gerçekten öğrenciye bir şey katma, öğretme kaygısı güden, dersi verimli şekilde işleyen hocalarımız da var. Zaten eğer bölümünüzü seviyorsanız böyle hocaların dersi tadından yenmiyor, çok zevkli geçiyor. Mesleğinizi öğrendiğinizi hissediyorsunuz. Bir de şöyle hocalar oluyor, ben buna da denk geldim. Kendisi derste bir şey anlatmıyor, öğrencinin soru sormasını bekliyor. Öğrenci soru sorduktan sonra anlatması gereken şeyleri anlatıyor. Herkesin kaldığı bir dersten bunu fark ederek geçmiştim. İlk alışta o dersten ben de kaldım. Çünkü sadece hocanın anlattıklarıyla yetindim. Mantıken hoca anlatıyor, sen de dersi dinliyorsun. Sınavda da bunlar çıkar diye düşünüyorsun. Ben de öyle düşündüm. Fakat öyle olmadı. Sınavda karşıma garip garip sorular çıktı. Kalem oynatamadım. Dersten de kaldım. Yaz okulunda dersi ikinci defa aldığımda hocaya sürekli soru sordum. Hoca da sağ olsun sorduğum her soruyu cevapladı. O sınavda çıkan garip soru tiplerini bile öğrendim. Dersi de tahmin edersiniz ki geçtim. Yani derste anlamadıklarınızı, aklınıza takılanları hocalara kesinlikle sormalısınız. Garip yani, adam anlatmıyor, sormanı bekliyor. Üniversitede insan tipleri nasıl? Arkadaşlar üniversiteyi lise gibi düşünmeyin. Üniversitede her tip insanla karşılaşacaksınız. 81'in 81'inden de insan geliyor. Lise öyle değildi. Lisede kendi çevremizden, kendi şehrimizden insanlarla birlikte okuyorduk. Fakat üniversitede Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor. Hatta Türkiye'yi geçtim, farklı ülkelerden gelenler oluyor. Bizim bölümde Afgan, Suriyeli falan vardı. O yüzden her çeşit insanla karşılaşmaya hazır olun. Bu bence iyi bir şey. Bir nevi gerçek hayatın simülasyonu. Çünkü hayat da böyle. Karşınıza nasıl insan çıkacağı belli olmuyor. Her türlü insan çıkabilir. En azından üniversitede bunu yaşıyorsunuz. Hayata hazırlıklı başlıyorsunuz. Bu yönden bence güzel. Mantıken okul dediğin insana hayatı öğretmeli bir yerde. Okulda kaybolma, sınıfları bulamama ihtimalimiz var mı? Böyle bir ihtimal ne yazık ki var. Özellikle fakülteniz merkez kampüste ise kesinlikle var. Tavsiyem şu, okullar açılmadan önce gidip bir üniversitenizi görün. Ben şahsen 3 defa falan gitmiştim. Artık her yeri biliyordum, okulu keşfetmiştim. Okulu gidip önceden kendiniz keşfederseniz ilk gün insanlara şurası neredeydi, burası neredeydi diye sormak zorunda kalmazsınız. Zaten her üniversitede ilk hafta oryantasyon olur.
Oryantasyonda okulu tanıtırlar, işte nerede ne var öğrencilere gösterirler yeni başlayanlara. Bu oryantasyona da kesinlikle katılın. Bizim Salih oryantasyona katılmamak gibi bir hata yaptı. Okulu da öncesinde keşfetmemiş. Dolayısıyla bir hafta yemekleri kantinden yemek zorunda kaldı. Bir hafta sonra ben fark ettim Salih'in yemekhaneye gitmediğini. Tutup bunu kolundan yemekhaneye götürdüm, yerini öğrettim. Hala arkadaş ortamında eskiye dair konuştuğumuzda Salih hep şunu der: Hüseyin olmasaydı yemekleri 10-15 TL'ye yemeye devam ediyordum. Bizim yemekhanede fiyatlar 1 lira 40 kuruştu arkadaşlar o zaman. Gerçekten 1 lira 40 kuruşa 4 çeşit yemek yiyorduk. Çok güzeldi. Özetle okulunuzda oryantasyon oluyorsa gidin. Hatta öncesinde siz gidip bir okulu keşfedin. Yurtta eşyalarımız çalınır mı? Ben yurtta kalmadım. Yurda dair bir tecrübem yok. O yüzden kesin bir şey söyleyemem. Ama Türkiye'de yaşıyoruz. Hırsızlık ihtimali her zaman var ne yazık ki. Yurdu geçtim, evinizde bile eşyaların çalınma ihtimali var. Evimizde bile değerli eşyaları saklarız. Ulu orta yerde bırakmayız. O yüzden yurtta da bunu yapmanızı tavsiye ederim. Evde bir kat önlem alıyorsak yurtta 3-4 kat almalıyız. Önemli değerli eşyalarınızı ortalıkta bırakmayın. Benim yurtta kalan çok arkadaşım var. Hiçbirinden böyle büyük bir hırsızlık vakası duymadım. Ama yine de tedbirli olmakta fayda var. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüp sizlere bu videonun sponsoru ve benim hala öğrencisi olduğum Teol Dil Okullarından bahsetmek istiyorum. Yabancı dili öğrenmek artık hayatımızın gerekliliklerinden biri oldu. Ve bunu yapmanın en iyi yollarından biri de dil kursuna gitmek. Şahsen ben öyle yapmıştım. Teol verdiği yoğun teorik eğitimin yanında konuşma sınıflarıyla da öğrendiklerinizi pekiştirmenizi sağlıyor. Örnek veriyorum, İngilizce eğitim alıyorsanız derslerden sonra arkadaşlarınızla ve ana dili İngilizce olan bir hocayla konuşma sınıfında konuşarak pratik yapıyorsunuz. Zaten bence bir dil konuşarak öğrenilir. Gramere hakim olsanız da konuşmayı konuşarak öğrenebilirsiniz. Türkiye'de 24 farklı şehirde Teol Dil Okulları yer alıyor. İster şubelerine giderek isterseniz de online olarak eğitimlerinden yararlanabilirsiniz. Ayrıca Taze Mühendis takipçilerine özel bir deneme kodu oluşturdular sağ olsunlar. Şu anda ekrana gelen kodu kullanarak ister online eğitimleri isterseniz de yüz yüze eğitimleri bir hafta ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. Bu kodla size en yakın Teol şubesine gidin ya da açıklama kısmına bıraktığım linkten size uygun olan teorik eğitimi alın ve bir hafta boyunca ücretsiz olarak deneyin. Hadi gelin şimdi tekrar videoya dönelim. Üniversitede ders kitaplarını almalı mıyız? Gelelim şu meşhur soruya, ders kitapları. Üniversitede hocalar size şunu diyebilir: Arkadaşlar bu kitabı almak zorundasınız. Bu kitap olmadan dersten geçemezsiniz. Fakat bunlara kanmayın. Hiçbir kitabı almak zorunda değilsiniz. Bazı derslerin kitapları gerçekten çok gereksiz oluyor. Ben bu hatayı yaptım, gittim ne meslek hayatımda ne de derslerimde işime yaramayacak kitaplar aldım. Bu kitaplara bir ton para verdim. Benim orijinal kitap takıntım var. Çakma almıyorum, orijinal alıyorum. Ve üniversite kitapları da lise kitapları gibi değil. Gerçekten çok pahalı. Bütün mühendisler matematik, fizik, kimya derslerini ortak olarak birinci sınıfta alırlar. Bölümü fark etmeksizin. Bu derslerin içeriği de üniversite sınavına hazırlanırken gördüğünüz matematiğin, fiziğin aynısı. Hiçbir farkı yok. Ama artık üniversitede olduğumuz için birazcık daha detaylı. Ben gidip birinci sınıfta taze bir mühendislik öğrencisi olduğum için bu üç dersten de kitap aldım ve dünyanın parasını verdim. Tahmin edersiniz ki kitapların yüzüne bile bakmadım.
Hocanın derste anlattıklarıyla, kendi tuttuğum ders notlarıyla dersleri yüksek harf notuyla geçtim. Kitapları da boşa almış oldum. Bir sonraki sene alt devrelerden birisine verdim. Böyle derslerin kitaplarını almanıza gerek yok. Ama bölüm derslerinin kitaplarını bence kesinlikle alın. Çünkü bölüm derslerinde size mesleğiniz öğretiliyor. Bunları bir ders olarak görmeyin, mesleğiniz olarak görün. Bölüm ders kitaplarını hem okul hayatınızda hem de mezun olduktan sonra iş hayatınızda kullanırsınız. Okul bittikten sonra bir bilgiyi unuttuğunuz zaman hocaya sorma şansınız yok. Yani hocayı bir arayayım sorayım desen çoğu hoca cevap bile vermez. Evinizde bir kütüphaneniz olsun, orada bölüm kitapları yer alsın. Yarın bir gün mesleğinizi yaparken bir bilgiye ihtiyaç duyarsanız buradan faydalanırsınız. Hatta benim bir arkadaşım şey yapmıştı. Bölüm kitaplarının hepsini tarattı, PDF haline getirdi. Onları da flaşında topladı. Flaşı nereye gitse yanında götürüyor. Ne zaman bir bilgiye ihtiyaç duyursa flaşı takıyor, oradan okuyor. Bu da gayet pratik ve mantıklı bence. Ama ben birazcık eski kafalıyım ya. Böyle kitaptan araştırmayı, bilgiyi kitaptan öğrenmeyi daha çok seviyorum. Üniversitede siyasi olaylar oluyor mu? Ne yazık ki Türkiye'deki çoğu üniversitede siyasi olaylar hala devam ediyor. Fakat bunu 80'lerdeki kavgalar gibi düşünmeyin. Siyasi gruplar var, kendi halinde takılıyorlar. Hiçbir öğrenciyi tutup da sen bize katılacaksın, sen siyaset yapacaksın diye zorlamıyorlar. Ama ben şunu isterdim. Hiçbir üniversitede hiçbir siyasi grup olmasın. Öğrenciler sadece bilim yapmak, ders öğrenmek, meslek öğrenmek için üniversiteye gelsinler. Böyle olsaydı her şey çok daha farklı olurdu, emin olun. Yani 18-19 yaşındaki gençler enerjisini siyasete değil de bilime verse ülkemiz kalkınırdı, eminim. Sizlere tavsiyem hiçbir şeye karışmayın. Kendi işinize bakın, derslerinize bakın, üniversite hayatınızı yaşayın. Siyasetle, şunla bununla hiçbir şeyle uğraşmayın. Tek derdiniz dersleriniz ve geleceğiniz olsun. Ben Gazi Üniversitesi'nde okuyorum. En siyasi olarak bilinen okullardan birisi. 4 senelik eğitim hayatımda hiç siyasi kavga, hatta siyasi kavgayı geçtim normal kavga görmedim. Olmuşsa bile benim haberim olmadı çünkü kendi işime bakıyordum. Üniversitenin ilk günü arkadaş edinebilecek miyiz? Şöyle bir efsane var, eminim hepiniz duymuşsunuzdur. Üniversitenin ilk günü tanıştığınız kişiyle bir daha üniversite hayatınız boyunca görüşmezsiniz. Bu efsane değilmiş arkadaşlar, gerçekmiş. Çünkü bizzat benim başıma geldi. Üniversitenin ilk günü bilgisayar mühendisliğinden bir çocukla tanıştım. Tabii ki daha yeni tanıştığımız için telefon numaralarımızı falan birbirimize vermedik. Daha sonra çocuğu 4 sene boyunca fakültede hiçbir yerde görmedim. Hala ara ara aklıma düşüyor. Acaba o çocuğa ne oldu? 4 senede okulunu bitirebildi mi? Mezun oldu mu? Bunları merak ediyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan kendini biliyorsun. Yorumlara bekliyorum seni. Şaka bir yana ilk gün tanıştığınız kişiyle gerçekten arkadaş da olabilirsiniz. Siz kendinizi kimseye kapatmayın. Birisi sizle tanışmak istiyorsa siz de karşılık verin. Soğuk olmayın. Üniversitede daha çok herkes kendi halinde takılacak. İlk gün böyle görürsünüz. Kimse kimseyle ilgilenmez. Kendi işine bakar. Ama illaki sıcakkanlı tanışmak isteyenler çıkacak. Öyle insanlara denk gelirseniz siz de onlarla tanışın. Ben üniversitedeki gerçek dostlarımı daha sonra edindim. Mesela benim en yakın arkadaşlarımdan birisi Caner. Caner'le 1. sınıfın 2. döneminde tanıştık. Onunla tanışma hikayemiz de biraz gariptir. 1. sınıfın 2. döneminde dil kursuna yazıldım. Dil kursuna bir gittim. Baktım Caner de orada. Orada Caner'le tanıştık, sohbet ettik, arkadaşlığımız ilerledi. Bir hafta sonra Caner'e ben dedim ki okuldayız bu arada, kantinin önünde konuşuyoruz.
Statiğim benim bayağı kötüydü. Statik diye bir ders var. İnşaat mühendisliğinin en baba derslerinden biri. Caner'e dedim ki beni statik çalıştırır mısın? Caner de kabul etti. Hafta sonu için sözleştik. Bu arada yanımızda bir çocuk duruyordu. Çocuk da lafa girdi. Ben de sizle hafta sonu çalışabilir miyim diye. Ben de kabul ettim. Çocuğu Caner'in arkadaşı sanıyorum. Hafta sonu oldu. Birlikte ders çalıştık. Her şey güzel, öğrendik falan. Bir hafta sonra ben Caner'e tekrar dedim ders çalışalım diye. Caner de olur dedi. Dedim ki arkadaşını da çağır gelsin, ayıp olmasın. İlk hafta o da vardı. Caner dedi ki benim öyle bir arkadaşım yok ki, o senin arkadaşın değil miydi? Meğer çocuk ne Caner'in arkadaşı ne de benim arkadaşımmış. İkimiz de birbirimizin arkadaşı sandığımız için ses etmiyoruz. Ama çocuğu aslında ikimiz de tanımıyormuşuz. Böyle bir şey yaşadık. Tabii daha sonra o çocukla bir daha görüşmedik. Şu anda da Caner'le arkadaşlığımız hala devam ediyor. Çok yakın arkadaşız. Üniversitede not almak çok gerekli mi? Evet gerekli. Çünkü derslere tuttuğunuz notlardan çalışacaksınız. Not tutmasanız bile fotokopicide derslerin notları olur. Fakat bunlar genelde eksik oluyor. Bu arada her fakültenin kendine ait bir fotokopicisi oluyor. Benim tavsiyem derse girmeniz, en öne oturmanız ve de not tutmanız. En öne oturursanız hem daha iyi şekilde not alırsınız, hem de hocanın gözüne girersiniz. Hoca sizi tanımış olur. Yarın bir gün bir dersten bir puanla kaldığınızda hocanın karşısına çıkıp puan isteme yüzünüz olur. Hem de şunu bilin, en iyi not insanın kendi tuttuğu nottur. Başkası tutsa eksik yazabilir veya yazısını okuyamazsınız. Kantinden alsanız yine eksik olma ihtimali var. Ama siz kendiniz tutarsanız en doğru şekilde o nottan çalışırsınız. Çünkü kendiniz tuttunuz mantıken. Derslere erken gitmeye çalışın çünkü sınıf hemen dolar. Özellikle herkesin kaldığı bir dersse, baba diye tabir ettiğimiz derslerdense sınıfta yer bulmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. En arkaya geçtiğinizde dersi anlama şansınız yok çünkü bayağı mesafe oluyor hocayla aranızda. Tavsiyem dersten en az 1,5 saat önce gidin. En öne kalemliğinizi koyun, yer tutun. Üniversitenin ilk günü çanta götürmeli miyiz? Üniversitede lisede olduğu gibi kitaplar dağıtılmayacak. Böyle bir şeyden dolayı çanta götürüp götürmemeyi soruyorsanız çanta götürmenize gerek yok. Ama şu anda pandemi dönemindeyiz. Dolayısıyla yanımızda dezenfektan, yedek maske, kolonya gibi malzemeler taşıyoruz. Bunları cebinizde taşıyamazsınız, çok rahatsız eder. Ben çanta götürmenizi tavsiye ediyorum. Üniversitenin ilk günü nasıl geçer? Üniversitenin ilk günü ders işlenmez. Hocalar gelir, yoklama alıp giderler. Hatta bazı derslerin hocası derse gelmeye bile tenezzül etmez. Asistanıyla birlikte yoklama kağıdını gönderir, siz de imzalarsınız. Ama ders işlenmediği, devamsızlığınızdan gitmediği anlamına gelmiyor. Yoklama alındığı için devamsızlık hakkınızdan gidiyor. Zaten sınırlı sayıda devamsızlık hakkınız var. Bunların da bir tanesini ilk haftadan harcamayın. Ders olmadığı için ilk gün üniversitenin bahçesinde üniversiteyi keşfederek geçiyor. Büyük ihtimalle ilk dersten biriyle tanışırsınız, kaynaşırsınız. Bütün gününüz onunla geçer. Oryantasyon ilk günden olmuyor. Oryantasyon büyük ihtimalle haftanın 3. 4. günü olur. Çünkü kiminin dersi pazartesi başlıyorken kimininki salı başlar. Benim mesela pazartesi günü boş günümdü. Ders programında öyle gözüküyordu. Derslerim salı başlamıştı. Benim için üniversitenin ilk günü salıydı yani. İlk gün okula gitmenizi tavsiye ederim. Ders olmasa bile devamsızlığınızdan gitmesin. İnsanlarla kaynaşın, okulu keşfedin. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Aklınıza takılan başka bir soru varsa bu videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. Dediğim gibi beni Instagram'da takip ederseniz bir sonraki videoda siz de sorularınızı gönderebilirsiniz. Sorularınızı videoda cevaplarım. Tabii ikinci videoyu çekip çekmemem size bağlı. İsterseniz çekerim, istemezseniz de çekmem. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Do you think we can be better? Do you think we can be better? Do you think we can be better?